Merhaba arkadaşlar, evimize ve kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Ay, Çınar da yeni uyandı. Böyle yelek falan giydirdik onu. Biraz uyudun değil mi? Uyumayı da çok sevmiyor ama birazcık uyudu. Hadi sev beni. <laughs> Seni yerim. Evet, birazcık uyuduk, uyandık. Ben yine mutfaklardayım. Sabahtan beri hazırlıklar yapıyorum. Oh. Öp hadi bir daha beni. Oh. Buradan da öp. Oh. Oğlumdan da öpücüğümü aldığıma göre videoya tam gaz devam edebiliriz. Değil mi anneciğim? Evet. Bugün annem ve kardeşlerim geliyor. İftara davet ettim. Güzelce ne hazırlık yaptık değil mi anneciğim? Evet, son artık böyle kalanlar kaldı. İşte salataların yoğurtlanması, işte fırında pişecekler falan kaldı. Ama çoğu şeyi yaptım. Pilav falan kaldı. Efendim. Tamam ama bak ne anlatıyorum ben. Pilav falan yaptım. Şunları da buraya tutturayım. Yoruldum. Pilav falan yaptım. İşte sadece yoğurtlanması gerekenler, pişmesi gerekenler kaldı. Öyle şimdi onları da sizinle beraber yapacağız. Ama baştan sona çekmedim bu sefer. Çünkü geçen sefer de çekmiştim. Ondan dolayı bu sefer çekmek istemedim. Bu sefer video çok fazla uzuyor. Uzamasını ve sizin sıkılmanızı istemediğim için çekmedim. Yine nefes nefese konuşuyorum. Evet. Çınar da bana çok yardım etti. Neyse o zaman yaptıklarımı sizlere göstereyim. İlk önce tatlıdan başlıyorum. En sevdiğim kısım. Şekerpare yaptım. Şerbetli tatlı olarak. Ama bu şekerpareleri ben File Market'ten aldım. Eğer File Market'e giderseniz kesinlikle bu şekerparelerden alın ve deneyin. Muhteşem oluyor tadı. Evde yapmışsınız gibi lezzetli. Bir de buzdolabında o tatlı muhallebili kaşık tatlısı yaptım. Çikolata soslu. O da buzdolabında dinleniyor. Akşam afiyetle inşallah bunları yiyeceğiz. Sonra diğer kısımlara geçelim. Domates çorbası yaptım. Bunu sadece kaşarını rendeleyeceğim. Böyle defne yaprağı da koydum içerisine.
Lezzet vermesi için. Pilav tenceremi de çıkarttım. Burada duruyor. Yanına salata olarak kabak havuç salatası yaptım. Bunun bir tek yoğurtlanması kaldı. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Yine tekrardan Meksika fasulyesi salatası yaptım. Kırmızı biberli. Yeşilliklerini de doğradım. Burada tepsi kebabımın köfte harcı var. Burada da yapacağım kumpirin patatesleri duruyor. Onların sadece garnitürlerini koyacağım. Bir de kaşar rendelemem lazım. Kaşarı da kenarda duruyor. İlk önce o zaman bunu yapalım. Sonra neyim kaldı? Pilavım kaldı. Başka neyim kaldı? Onu düşünüyorum. Böreklerimi çıkartacağım. Onları fırına vereceğim. O zaman yavaş yavaş yaparken hem de size anlatırım neler yapacağımı. Şimdi tepsi kebabımın köfte harcına geçtim. Bunu öğlen bir kere yoğurdum ama tekrardan yoğuruyorum. Baharatlarını da attım. Ama içerisine başka hiçbir şey atmadım. Sadece soğan, sarımsak, 2 tane de yeşil biberi blenderdan çektim. O şekilde yoğuruyorum. İçerisine galeta unu veya yumurta falan yok. Sadece malzemeleri onlar. Bir de karabiber, pul biber falan var içerisinde. Tuz. Bu şekilde pişireceğim. Böyle salçamı da aşağı kısmını yayıyorum. Şimdi en son kısmı salçalı sosunu yaptım. Onu da döküyorum tepsi kebabıma. Piştikten sonra en son biberini öyle domatesini falan koyacağım üzerlerine. Ama şu an koymuyorum çünkü biberleri yanmasın diye. Bu şekilde fırında 30 veya 35 dakika, pişme süresine göre 40 dakika falan pişireceğim. Şimdi koyayım, anca yetişir. Zaten ezan vaktine de az kaldı. Anca pişer. Bu arada kumpirimi de yaptım. Normalde ben bu tepsi kebabın üstüne patates püresi döküyorum ama benim küçük kardeşim yani Nazlıcan böyle kumpir sevdiği için ona kumpir yaptım. Yani en azından onun sevdiği olsun dedim. Severek de yiyeceğine eminim. Şimdi salatalarıma geçiyorum. Kalan kısımlarına. Ben bu havuçlu kabağı soteledim. Yağda biraz.
Yoğurt olarak da süzme yoğurt ve normal yoğurt kullanacağım. Süzme yoğurt çünkü salatalara çok yakışıyor. Sarımsağını da sotelerken içerisine koydum kokmasın diye. Şimdi onu yapalım. Bakalım kabım var mı buralarda? Hazırlık yaptığım zamanlarda mutfak eşyaları bana yetmiyor kesinlikle. Hele kase olsun, leğenler falan olsun. Bayağı şey kullanılıyor. Biraz da süzme yoğurt koyacağım. 2 yemek kaşığı da bundan koydum. İçerisine tuzunu da ilave edeceğim. Böyle daha mı uzaktan çeksem bu şekilde daha net görünüyor. Bu şekilde güzelce ne çırptım. Fazla mı gelir yoğurt diye düşünüyorum. Bir de fazla olmasını istemiyorum şu an. Burada mı karıştırsam, burada mı? <laughs> Kararsız kaldım. Burada karıştırayım ki fazla gelmesin yoğurdu. Ya yemek yaparken aşırı derecede kararsızlıklar yaşıyorum. Evet, bu kadar yeterli oldu. Bu fazla gelecekmiş yoğurdu. Bunu da kenara kaldırıyorum. Bu şekilde yoğurdu tam ideal oldu. Evet. Bu şekilde de sunum tabağımın içerisine aldım. Üzerine cevizle kırardım ama <laughs> kıracağımı kaybettim, bulamıyorum. O yüzden kıramıyorum maalesef üzerine. Sadece bu şekilde olacak. Başka neyim kaldı? Ona geçelim. Şu an pilavımın yapımına geçiyorum. İlk önce yağımı koydum. İçerisine arpa şehriyemi de ilave ediyorum.
Tavuk suyu yerine knorr bulyon kullanacağım. Çünkü eşim benim pilavlarda knorr bulyonu çok seviyor. Ben sevmesem de eşim seviyor aşırı derecede. Knorr bulyonlu pilavlar ayrı bir hoşuna gidiyor. O yüzden knorr bulyonu da ilave edeceğim içerisine. Bu biraz kavrulsun. Pilavını öyle koyacağım. Arpa şehriyelerim kavruldu. İçerisine pirinçlerimi de ekliyorum. Knorr bulyonumu sıcak suyun içerisine koyuyorum. Yoksa kalıyor bütün bütün pirincin içerisinde, pilavın içerisinde. Bir yere toplanıyor. O yüzden biraz eritiyorum sıcak suda. Pilavım kavrulurken arkadaşlar bu arada bizim evimizin teslim tarihi belli oldu. Mayıs sonu veya Haziran başı evimizi anahtarını teslim alacağız. İlk haftası büyük ihtimal inşaat pisliği olduğu için temizlikle geçer. O Haziran ortası veya sonu taşınmış oluruz. Çünkü Haziran'da bebeğimiz geliyor. Ay Temmuz'da bebeğimiz geliyor. Haziran nereden çıktı? Yani inşallah böyle Kurban Bayramı'ndan sonra gelir. En azından ortalarında falan gelsin, sona doğru. Hemen böyle taşınır taşınmaz gelmesini de istemiyorum. En azından bir çantasını falan hazırlayayım. Kıyafetlerini yıkayayım, ütüleyeyim. Yani zaten o da falan yapmayacağım. Zaten de yetişmez de yapmaya kalksam. İnşallah ben bir taşınayım da başka bir şey istemiyorum. Bayramdan sonra da büyük ihtimalle evimizi ilk defa görmeye gideceğiz. Normalde içeriye sokmuyorlar. Biz de açıkçası evimizi hiç görmedik. Yani odaları nasıl, metrekareleri nasıl, hani tam 3+1 aldık. Ama sadece şeyden baktık, böyle kitapçıktan baktık. İşte bilgisayardan seçtik. O şekilde aldık. İnşallah böyle istediğimiz gibi olur. Eşyalarımız sığar. Hani çünkü odalara belki sığmazsa bizim için kötü olur. İnşallah bir pürüz falan çıkmaz, taşınırız rahatlıkla. Çünkü eşya falan da almak istemiyorum. Bir an önce <laughs> taşınmak istiyorum.
En azından böyle tamamen düzenimi falan kurayım. Bebeğim de o şekilde gelsin. Biraz zor oldu bizim için. Biz bu evi aldığımızda böyle bebek haberi falan yoktu. Biz bu evi aldık, bir hafta sonra öğrendik bebeğimizin olacağını. Yani bize de sürpriz oldu. Ama yapacak bir şey yok. Allah ne yazdıysa onu görüyoruz. Ben pirinç pilavın içerisine bu arada biraz da limon damlatıyorum. Böyle parlak oluyormuş. Öyle diyorlar. O yüzden ben de damlatıyorum. İnşallah bayramdan sonra da bir boş ev turu çekerim. Hem ben ilk defa görmüş olurum hem de sizlere çekerim. Dediğim gibi çok aşırı derecede merak ediyorum. Ama bu evden de ayrılacağım için üzülüyorum. Çünkü bu eve de bayağı böyle alıştım, seviyorum. Yani düzenimi falan burada güzel kurmuştum. Tam orada düzenimi kuramadan bebek gelecek falan. Bakalım nasıl olacak. Bayağı yorucu günler beni bekliyor. Son aylarda bayağı böyle tempolu, böyle temizlikti, koşturmaydı. O şekilde geçecek. Ondan sonra da yazın zaten bebek bak, Çınar'la ilgilen falan derken bayağı yoğun ama <laughs> yoğun günler beni bekliyor. Yani düşündükçe düşünüyorum. Nasıl olacak, nasıl olacak? Ama olacak bir şekilde, yapacak bir şey yok. Neyse, ben diğer hazırlıklarıma da devam edeyim. Yavaş yavaş masamı da kurdum. Sadece kaseleri ve bardakları kaldı. Bir de kumpirimi getireceğim, böreğimi getireceğim. Onlar da pişiyor. Son dakika getiririm.
Hadi tamam, verelim.
Çınar, sana ne almışlar anneciğim? Hadi aç bakalım ne almışlar sana?
Çınar sana.
Allah, hediye mi almışlar? Teyze.
Aç hadi. Aç.
Hadi aç anneciğim.
Aç hadi. Anne. Çınar al.
Hadi.
Çınar. Çınar.
Bak açtılar. Hadi sen de aç paketi.
Seni?
Dur beraber açalım.
Teyze sen de yardım etsene Çınar'a.
Aa, sana ne aldım?
Araba.
Yok, araba almadım.
Araba almamışlar.
Çınar sana.
Ay gömlek almışlar.
Bir de şort aldım.
Çınar. Aa, bir de şort almışlar. Bayramlık almışlar sana. Teyzesi beğenmedi. Araba istiyordu.
Bak. Hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığına uğradı. Bunu mu aldınız diyor. Araba istiyordum diyor. Çınar beğenmedin mi hediyeni anneciğim?
Çınar hediyeni ben.
Beğenmedin mi hediyeni? Araba mı istiyordun? Teyzesi araba al o zaman oğluma.
Tamam. Kıyafet değil araba alayım artık bir dahakine sana.
Çınar kıyafetler ilgisini çekmiyor. Beğendin mi arabalarını anneciğim? Aa bak burada da var bir tane. Oo.
En çok bunu merak ettim. <laughs> Ay.
Ah.
Wow, burada ne varmış?
Açsana açsana.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açıyorum, açıyorum.
<laughs> Bak arkana çıktı.
Hadi gel. Bak.
Çok güzelmiş araban Çınar.
Wow.
Araba.
Çok güzelmiş babam bu ya.
<laughs>
Wow. <laughs>
Hemen sürüyor. Dur indireyim. Hadi tut. Hadi teyze atsın. Wow.
Araba. Araba.
Araba. Araba desene Çınar bir kere. Araba. Ay bu da çok güzelmiş. <laughs> Nasıl şaşırmış numarası yapıyor.
Bak bak Çınar. Bak. Bir tane daha oldu araba.
Aa!
Hani tırın nerede?
Hadi diz arabalarını.
Tırına koyalım hadi. Hadi gel tırına dizelim gel.
Hadi tırına dizin.
Hadi gel. Gel bakalım hadi. Hadi getir tıra dizelim hadi. Hadi getir.
Ama bak tırına dizin hadi.
Gel. Çınar. Bak. Wow. Of. Güzel oldu babam bu buraya.
Hadi gel Nazlı biz tatlıları koyalım. Olur mu?
Çok beğendim. Çok güzelmiş.
Kaşık tatlılarımız hazır. Nazlı beğendin mi tatlıları?
Ben çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet.
Tatlılarımızın da sunumu bu şekilde. Şekerparemiz, kaşık tatlımız. Bunun tarifini sayfamda paylaşacağım. Ama şu anda yapmak isteyenlere tekrardan söylüyorum. 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı buğday nişastası. Piştikten sonra yarım paket krema koydum. Bir de vanilyasını en son ekledim. Çırptım. Ve nero bisküvilerden parçalayıp içerisine koydum. Kenarlarını bu şekilde çilekle süsledim. Üst kısmına da çikolata sosu yaptım. Dur aşkım.
Ben bundan taşıyamıyorum.
Götüremiyor musun?
Evet, götüremiyorum.
Evet, biraz şey ağır. Bu şekilde yaptım.
Anne kaşık koy, bu benim olsun.
Sizler de belki evlerinizde denemek istersiniz. Herkese ikinci günden merhaba arkadaşlar. Dün akşam videonun devamını çekemedim. Annemler gittikten sonra etrafı toparladım biraz. Sonra Çınar'ı uyuttum derken bayağı saat geç oldu. Ondan dolayı videoyu devam ettiremedim. Bu sabah da kalktım. Kargocu geldi ama ne olduğunu bilmiyordum. Eşim sürpriz yapmış. Bana Dyson almış. <laughs> O kadar çok istiyordum ki Dyson. Yani böyle bir senedir istediğim bir şeydi. Büyük ihtimalle eşim bana doğum hediyesi aldı. Ben de aşırı derecede ama aşırı derecede çok mutlu oldum. <laughs> Zaten şu an halimden de anlıyorsunuz. Ama kutu açılımını yapmadım. Tabii ki de sizinle yapmak istedim. Ondan dolayı da açmadım. Şimdi sizinle beraber kutu açılımı yapıyorum. Çınar aç. Ben de çok aşırı derecede heyecanlıyım. Acaba ne çıkacak içerisinden Çınar? Merak ediyor musun anneciğim? Dur, bunu böyle mi yapsaz? Ay. Şu an Dyson'ım ve ben. <laughs> Çınar da bana gülüyor. Evet, onu o kadar, ya bu Dyson'ı o kadar çok istiyordum ki. Yani çok fazla aşırı derecede istiyordum. Buradan da eşime teşekkür ediyorum. Değil mi? Çok istediğim bir şeyi almış bana. Bana başka bir şey alsaydı bu kadar mutlu olamazdım şu anda.
Anne!
Ne oldu anneciğim? Dyson V12 almış. Bunların zaten V6, V8, V10, V12 ve V15 en son çıkan modelleri var. Eşim de V12'sini almış. Bu şekilde döndürdüm. Siz de görün. İçerisinden bir tane kitapçık çıktı büyük ihtimal. İçerisinde kitapçığı var veya garanti belgeleri var içerisinde. Parçaları da burada duruyor. Büyük ihtimalle ben bunu kullanmaya böyle kıyamam. Bu evde de kullanmayı düşünmüyorum şu anda. Yani bir deneriz nasıl süpürüp süpürmediğini. Sonra tekrardan yeni evimizde kullanmaya başlarım inşallah. Dyson'ımı parçalarını teker teker sizinle açıyorum. Hiç aklıma gelmez sizinle beraber Dyson kutu açılımı yapacağım. Evet. Şu an borusu çıktı Dyson'ın. Bu da bir tane parçası. Şu an hangi parçasının ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu şekilde bir kart çıktı içerisinden. Büyük ihtimal araba süpürmek için veya küçük yerleri süpürmek için bir tane parçası çıktı. Bu Dyson'ı kullanan aşırı derecede çok memnun. Benim bir tane daha bunu kullanan bir komşum var. Hatta her gittiğimde o aşk yaşıyor Dyson'ıyla, artık ben de onun gibi olurum büyük ihtimalle. Evi aşkla süpüreceğim. Vallahi çok rahat olacağım. Çok iyi oldu. İki çocukla bence hayatımı kurtaracak gibime geliyor. Büyük süpürgeyle süpürmektense bununla süpürmek baya baya rahat olacak benim için. Bunu açamadım. Şu an heyecandan açamıyorum kutuları. Çınar bak ne çıktı ama. Çınar da boş kutuyla oynuyor. Bir tane daha parçası çıktı bu şekilde.
Evet. Bu parçası koltuk ve yatak üstlerinde kullanılıyor. Instagram'da çok fazla görüyordum. Böyle koltuklarını süpürüyorlar. Bayağı toz kir çıkartıyor. Ben de merak ediyorum. Belki beraber evi süpürürüz bununla. Ne kadar toz çıkartacak. Bu da şarjlı. Bu da takma aparatı galiba. Benim öbür evimde inşallah ütü odam olacak. Ütü odama da duvara taktırırım ütü odam.
Anne. Anne.
Efendim. Kutu mu çıktı? Aa, arabanı atmışsın içerisine ama. Aa. Hadi. Ne diyordum? Öbür evimde ütü odam olacak. Ütü odama taktırmayı düşünüyorum. Şu anda kafamda planlıyorum ne yapabilirim diye. Büyük ihtimal ütü odama takarım bu Dyson'ı. Bu da Dyson'ın ana parçası. Yerleri süpürmek için. Bu kısımlara kesinlikle, yani araştırdığıma göre saç kılı falan dolaşmıyormuş. Direkt içerisine gidiyormuş. Ama da, tabii ki de denemediğim için bilmiyorum. Bu şekilde de bir yapısı var. Çınar beğendin mi? Baba ne almış? Bakalım mı? Ay çok güzelmiş. Hadi gel dene. Dene anneciğim. Hın hın, araba değil ki ama o. Hadi orada süpür evleri. Artık evleri sen süpüreceksin. Evet. Parçaları çıkartıyorum. Bunu açmayayım. Bir tane daha tekrardan küçük bunun gibi bir parçası var. Bir tane de böyle mama sandalyesi falan süpürmek için büyük ihtimalle böyle sert zeminleri süpürmek için bir parçası var. Evet, bir tane daha parçası çıktı. Bu da mı yerleri süpürmek için? Çok fazla parçası var. Evet, bu da yerleri süpürmek için. İki tane yerleri süpürmek için parçası çıktı. Bunun da fırçası bu şekilde. İnşallah dedikleri gibi böyle saç kılı falan dolanmıyordur. Çünkü dolanmaması baya böyle kolaylık olur. Duvara takma aparatı da buradan çıktı. Demek ki buradaki daha demin dediğim farklı bir şeydi. Bu duvara takma aparatı.
Dyson'ın ana parçası da bu. Vallahi çok güzel duruyor. Anneciğim ama bir şey olmasın. Daha yeni aldı baba. Gitti mi? Bak. Aa, çok güzel değil mi?
Buldum.
Evet. Bak bakalım. Çok güzel yapmışlar ya. Ama dur. Bunu veremem. <laughs> Ya kırılırsa? Çalışmıyor ama şarjı yokmuş anneciğim. İnşallah işim geldi. İnşallah işim geldikten sonra Dyson'ımızı da kurarız. Bir kere de tamamen şarj ettirmek gerekiyor. Çoğu elektronik eşyaları öyle yapıyoruz. 24 saat veya 12 saat böyle şarjda kalması gerekiyor. Ondan sonra inşallah beraber evimizi süpürürüz. Süpürürken sizlere de gösteririm. Belki sizler de almak istersiniz evlerinize. Sizlere de fikir olur. Evet, Çınar şu anda daha yeni yeni keşfetmeye başladı. Benimle de bu heyecanı paylaşmış oldunuz bu şekilde. Belki şimdi dediğim gibi başka bir şey alsaydı bu kadar mutlu olmazdım. Çünkü istediğim bir şeydi. Eşime de teşekkür ediyorum buradan. Artık süpürdüğüm zaman sizlere de gösteririm. Memnun kaldım veya kalmadığımı sizlere de gösteririm. Bir videonun da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bir de abone olursanız aşırı derecede mutlu olurum. Abone olmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.